Şu anda gerçekten de çok mutsuzum. Merhaba arkadaşlar, ben Kürşad. Ya ciddi ciddi çok kötü sinirim bozuk ya. Az önce bir video çektim. Videonun başından sonuna kadar hiç başlatmamışım kaydı. Hiç başlatmamışım. Çok kötü sinirim bozuldu. O videonun aynısını da bir daha çekemeyeceğim artık. Üstünden bir 2-3 ay geçsin, unutayım ne çektiğimi, o zaman çekerim. Ne yapalım artık, geçti yani, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugün yapacağımız şey ise şu ana kadar çekilmiş en tehlikeli selfie'lere bakacağız. Bu arada arkam çok karanlık duruyor. Biz de onun karanlıklığına biraz ışık katalım. Böyle bir lazer çıksın arkamızdan, bir ışın kılıcı çıksın istedim. Böyle bir şey yaptım. Rengini beğenmemiş olabilirsiniz. Ben beğeniyorum kırmızı olmasını. Hani kırmızı güzel değil diyorsanız bunun mavisi var, bunun yeşili var. Ama ben en çok kırmızıyı beğendim arkamda duran. O yüzden kırmızı yapalım. Neyse, dediğim gibi en tehlikeli selfie'leri inceleyeceğiz. Şu ana kadar çekilmiş bazı manyak selfie'ler vardı. Ya ben bu videoyu yarın çekecektim ya. <laughs> Neyse artık bunu çekmek zorundayız. Bunu çekeceğiz artık. Dediğim gibi en tehlikeli selfie'leri çekeceğim. Onun yerine hani sadece fotoğraflarla anlatım yapacaktım. Arkadan benim sesim olacaktı. Onun yerine dedim oğlum benim tarzım o değil. Ben insanlarla beraber tepki veriyorum. O yüzden sizle beraber bakacağız. Ama bu videoya da 15.000 like atmaya çalışarım arkadaşlar. Like tuşuna yumruk atalım hep beraber. 24 saat içinde bu videoya 15.000 like atalım. Ve henüz kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın, sizsiz bir kişi eksiyiz. Hadi videoya geçelim. 1, 2, 3. Evet, şimdi de videoya geçtik arkadaşlar. Burada en başta bir tane volkanın içinde selfie çekilmiş bir adam var. Hani volkandan kastım insan değil yani, volkan, yanardağın içinde <laughs> selfie çekilmiş bir adam. O adamı görüyoruz burada. Manyak herif yani. Aa, kafasında GoPro var. Kafasında GoPro varmış adamın. Bu arada manyak herif diyordum, lafımı kestim. Kendi kendimin lafını kestim. Neden böyle bir yere indi? Araştırmacısın belki. Neden orada selfie çekindin? Neden kafanda GoPro var? Ya Amerikalı turistler çok garip ya. Çok ekstrem hayatları var baya yani. Aha, bu da ayrı bir kafa. Ama bu fake gibi duruyor. Ayakları sanki yerden kesilmiş gibi, uçuyor gibi duruyor ayı. Başka bir fotoğraftan kesilmiş olabilir. Çünkü böyle bir ayıyı gören insan bu kadar fake bir poz vermez bence. Yani ben ayı görsem fotoğraf çekilmek yerine oradan tüm hızımla kaçardım yani. Ben öyle düşünüyorum. Aa, bu adam biliyorum. Bu adam biliyorum. Belki aranızda bilen de vardır. Ben bu herifin belgeselini izlemiştim. Bu adam bak bakalım, bu burada da yazıyor. Aslanlara fısıldayan adam olarak biliniyor. Bildiğin küçüklüğünden aslanları eğitiyor bu adam. Elini de zaten aslanın ağzına <laughs> sokmuş, mutlu bir şekilde aa yapıyor. Lan ben de aslan eğitmek isterdim ha. Kaplan ya da böyle zürafa da eğitmek isterdim. İşte dediğim gibi bu adam aslanları eğitiyor ve çok iyi işinde gerçekten. Bakın yani adam elini aslanın ağzına sokmuş. Keşke ben de böyle bir fotoğraf çekinebilsem ama ben yine de korkardım ya. Ben eğitmiş olsam da korkardım. Bilmiyorum yani, sonuçta aslan al. Bu fotoğraf bence fake yani. Bu fotoğraf %99.27 fake. Gerçek olma olasılığı var mı? Yok, bence yok yani. Bu fotoğraf fake.
Gerçek değilsin, sen fake'sin. Bu fotoğraf bence fake. Gerçekten fake. Bu fotoğraf fake değil ama çıktığı yer fake olabilir. Çıktığı yer fake olabilir. Neden mi? Neden, nasıl yani? Çıktığı yer fake olabilir ne demek diyeceksiniz şimdi. Hani şimdi bunun durduğu yer nasıl bir yer olabilir? Düşünün. Uçurumdan aşağı bakıyorsunuz. Siz uçurumun şurasındasınız değil mi? Şuradasınız. Şuradan sonrası uçurum olabilir değil mi? İşte burada bir demir parçası olabilir. Kadın oradaki demir parçasına çıkmıştır. Adam biraz daha geriden fotoğrafı çekmiştir. Aşağı yeri göstermeden tabii ki de kameraya. Yeri kameraya göstermediği için, hiç açıyı değiştirdiği için, yani açıyla oynadığı için bu fotoğraf ortaya çıkmıştır. Benim düşüncem bu yani. Ama gerçekte olabilir yani, hakkını yemeyelim şimdi bu adamların. Gerçek olabilir ama bu en kalitelisiydi şu ana kadar yani, güzelmiş bu. <laughs> Kafasını deve ısırıyor kadının. Kadın mı bu? Erkek mi? Karşımızdaki insanın kafasını deve ısırıyor. Gerçekten çok güzel bir fotoğraf ya. Keşke benim böyle bir fotoğrafım olsa. Gerçekten keşke benim böyle bir fotoğrafım olsa ya. Çok isterdim bu Rus, CSGO oynayan Rus. Lafımı kestim kendi kendimin yine ama CSGO oynayan Rus'a benzemiyor da neye benziyor? Ki bu büyük ihtimalle fake bir fotoğraf. Şuradan kafası bir anda çünkü gitmiş adamın. Odaktan da olabilir. Photoshop'tan kesildiği için de olabilir. İkisi de olabilir. Abi Rus ya, bildiğin Rus tipi var adamda ya. Çok fazla Rus tipi var ama güzel fotoğraf yani. Hakkını vermek lazım. Instagram'da böyle bir fotoğrafım olsun isterdim. Bu ne yani? Sen ne yapıyorsun abla? Şurada insanlar var. O kalabalığı fark ettim. Buradaki insan topluluğunu fark ettim. Bu o kadar da en tehlikeli selfie'ler arasına koyulabilecek bir selfie değil. Bence değil yani. Manyak. Ne yapıyorsun sen? Bunu çok fazla birine benzettim. Kim olduğunu çıkaramadım ama bir dakika. Çok fazla birine benziyor. Siz de birine benzettiyseniz yazın bunu. Ben birine benzettim çünkü ama çıkaramadım şu anda. Ve bu arada ben bütün günümü, aslında günü demeyeyim, gün içinde video hazırlıyorum. Bütün gecemi Sherlock Holmes izlemeye ayırdım şu bir aydır. Filmini ve dizisini izliyorum. Dizisini bir kere bitirdim. Şimdi sıfırdan bir daha başladım. Çünkü çok güzeldi ve kaçırdığım ayrıntıları tekrardan görmek hoşuma gidiyor benim bir dizide. Zaten az bölüm olduğu için baştan başlama fırsatım oldu. Gerçekten çok harika güzel bir dizi. O diziyi izleye izleye böyle şeylere, ipuçlarına falan dikkat etmeye başladım. Bakın şurada iki tane tren yayı var değil mi? Tren bu arabanın üstüne doğru gelecek gibi görünüyor fotoğrafta. Ama burada gördüğünüz çarklar trenin dönmesini sağlayan çarklar. Bu tren şimdi buradan düz gelmeyecek, aksine şuradan şöyle dönüş yapacak. O yüzden bu adamın böyle ekstrem bir selfie çekmesi tehlikeli değil onun için. Aksine çok güzel bir mantık yürütmüş adam. Bu tren buradan böyle dönecek. Çünkü gördüğünüz gibi kilit dönmesi için açılmış. Yine çok zekiyim. Ananı avradını, bu ne? Bu ne? Hani selfie'ler o kadar iyi ki kendi lafımı kesip duruyorum. Gözleri bu mu? Bu mu? Şuraları kapatınca çok tatlı oldu. <laughs> Neyse. Bu bence %99.27 Hatta o 27 değil, bu 99.99 fake bir fotoğraf. Yani siz de düşüncelerinizi kesinlikle yazmayı unutmayın. Ama bu bence kesinlikle fake bir fotoğraf. Bu ne? Balkondan aşağı sarkarak fotoğraf çekilmiş. Yani okuyayım şunu. Oo, kadın intihar etmeden önce fotoğraf çekilmiş. Instagram'a atmış. Sevdiği adam onun kalbini kırmış. O yüzden bu fotoğrafı çekilmiş ve bu fotoğrafı çekildikten sonra atlayıp ölmüş. Manyak gerizekalı. Hani kusura bakmasın ama manyak gerizekalı. Böyle gerizekalıca bir sebepten dolayı canına kıyıyorsan sen salaksın. Legiayo. Sen bir salaksın. Buradaki ananı satayım, ayrıntıya bak. Ayrıntıya bak. Gemi. Gemi diyorum, uçak. Bu %100 fake. Bak bu %100 fake. Ama harika bir fotoğraf değil mi? Şimdi dürüst olalım. Hani eğri oturalım doğru konuşalım ya da doğru oturup doğru konuşalım. Daha mantıklı. <laughs> Öyle yapalım. Bu fotoğraf çok güzel. Şimdi ben bunu kendime şoplarım. Bu fotoğrafı kaydedeceğim ben şimdi. Ben bu fotoğrafı kendime şoplayacağım yani. Bu fotoğrafı gördüğüm gibi bak, Sherlock Holmes izleyin. Bu fotoğrafı görür görmez %100 fake olduğunu anladım. Hani %100 değil, %1 milyon fake. Neden fake Kürşat diyeceksiniz. Şimdi bu kadının arkasında bir adam var ama burada açıda bir adam yok. Hadi onu geçtim, belki kadından görünmemiştir, arkasında kalmıştır, olabilir. Bu kadının saçı topluyken bununki açık. Evet, gerçek gerçek, evet bu <laughs> selfie gerçek. Bu ne? Bunun neyi çok tehlikeli? Bir dakika okuyayım. Oha! Kadın bu kobranın fotoğrafını çekerken ölmüş. Kobra ısırmış, ölmüş. Aa, ölmemiş mi? Ha, sadece ısırılmış, <laughs> ölmemiş. Tamam pardon. Sadece ısırılmış. Bu ne lan? Abi çok güzel, şimdi anladım. Bu festivali biliyorum, hangi ülkede bilmiyorum ama bu festivali biliyorum. Boğaları salıyorlar turistler ve oranın yerlileri de boğalardan kaçıyor. Bak birçoğu da kırmızı giymiş ibneliğine boğaları kötü şey yapmak için. Abi çok iyi, gerçekten çok iyi. Böyle bir etkinliğe gitmek isterdim ya. Ya ne olur biri bana sponsor olsun, beni yollasın ya, ne olur ya. Bu videoyu izliyorsanız bana sponsor olun, beni oraya yollayın. Çok güzel bir video çekeceğim, söz veriyorum, yemin ederim. Valla çok güzel bir video çekeceğim. Allah belamı versin, çok güzel bir video çekeceğim. Bana sponsor olup beni oraya yollayın ya. Şu boğalardan kaçam ya. Ne olur beni yollayın, sponsor olun bana ya. Şimdi burada biraz daha fotoğraf bulduk. Ama ne olur bana sponsor olun, gerçekten şaka yapmıyorum. <laughs> Sponsor olun, yollayın beni oraya. Şimdi burada <laughs> Daredevil olarak bilinen Erwin Punker'ın çok yüksek yerlere çıkıp mesela 183 metrelik bir yere çıkmış bu fotoğraf için selfiesini görüyoruz. Aa, bunu biliyorum, Rio'da bu heykel. Bu heykel Rio'da, burası da Rio, evet. Bu yolu da biliyorum. Buradan zaten yürümek ölümmüş zaten. Bunun da belgeselini izledim. Çok belgesel izliyorum ben, evet. Belgesel izleyin, belgeseller güzel. Bu Rio'da bir heykel, Hazreti İsa'nın heykeli bu. Adamlar da buraya çıkıp selfie çekiliyordu gizlice millet. Onlar da bir geçit yapmışlar. Hani selfie çekilmek isteyen çıksın çeksin yani, ne yapak, adamları zorla çıkarak ölsün bizim ismimiz mi kötülensin diye. Benim okuduğum oydu. Belgeselde onu görmedim tabi. Belgeselde sadece bu heykeli gördüm. O benim okuduğumda da bu adamların buraya çıkıp gizlice selfie çektiği ve insanlar ölürse markaları kötüleneceği için böyle bir geçit yaptıklarını okumuştum. İyi ki okumuşum. Bak işime yaradı işte, artistik yaptım. Aha, Batman'ler. Ama keşke biri Batman yerine Robin olsaydı ya.
Batman ve Robin çok efsane olurdu. Yani efsaneliğe efsanelik katardınız bence bu fotoğrafta. Tebrik edelim. Aynı fotoğraf. Batman bunlar. Evet. Aynı fotoğraf. <laughs> Aynı fotoğraf. Başka açıdan ama burada üçüncü bir kişi var. Bu çocuğu niye buradaki fotoğrafta göstermediniz? Şerefsiz mi bu çocuk? Evet. Çok güzel bir fotoğraf. Evet. Gerçekten çok güzel bir fotoğraf ama yani şuna bakar mısın ya? Gerçekten çok güzel bir fotoğraf. Tebrik ediyorum sizi. Bu ne? Burası neresi? Dağın tepesine çıkıp fotoğraf çekilmişler. Özcan, Ozcan İpar. Özcan İpar. Türk. Yavuz Sultan Selim Köprüsü İstanbul. <laughs> Aha! Yes, dünyanın en tehlikeli selfie'lerinden biri de Türkiye'de geçiyor motherfucker. In your face, anladın mı? 350 metre yükseklikteki Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün üstüne çıkmışlar İstanbul'daki Özcan. Arkadaşını almış oraya çıkmış. Manyak Özcan, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum, ölümüne mi susadın? Vay, F-16 ile takla atarken fotoğraf. Seni gidi seni. Seni çakal seni. Seni çakal seni. Bu fake mi? Hayır. Köpek balığı çok fazla 3 boyutlu diyecektim. Fake olabilecek kadar kaliteli diyecektim. Adam da fake olabilecek kadar kaliteli. Ama düşünüyorum ki bunlar fake değil. Niye fake değil diyorsun? Çünkü dişsiz köpek balığına benziyorlar. Turistlerin eğlencesi olabilirler yani. Benim şu anki düşüncem. Aralarında açık ara farkla en güzel fotoğraf bu bence ya. Şunun tatlılığına bakar mısın şu fotoğrafın? Vahşi bir tane hyena var karşısında ama çok tatlı bir fotoğraf ya. Çok güzel ya. Burun buruna değiyorlar. Bu çok güzel değil. Binlerce deniz anasının arasına girmiş manyak. Ne yapıyorsun Nadia? Palo'da bir de. Manyak, ne yapıyorsun? Ölümcül oğlum onlar. Kimse sana söylemedi mi? Aa, burada yine buraya nasıl çıkıyor bu çocuk gizlice? Hani nasıl çıkıyor? Korkmuyor mu? Cebimde hani bak oraya çıktım değil mi? Tamam hadi eyvallah, bir şekilde çıktım. Ben oraya çıktıktan sonra cebimden telefonum düşecek diye korkarım. Ya da elimdeki GoPro aşağı düşecek diye korkarım. Hani her şeyi geçtim, benim tek düşüncem şu anda bu. Telefonu falan düşmüyor mu bu çocuğun? Ayağı kaymıyor mu? Gözlüğü düşmüyor mu? Hiç mi rüzgar yok? Ben balkona çıkıyorum, rüzgardan gözlüğüm uçacak gibi oluyor. Bir tane daha volkanın dışında selfie. Bu sefer içinde demeyeceğim. Aha o adam. Selfie çeken adam. Al manyak. Ben az öncekine manyak diyordum. Bu daha da manyak. Elektrikli deniz analarının içine geçmiş. Salak. Neymiş bu? Bu da tren rayının üstünde durmuş. Tam tren gelmeden önce selfie çekmeye çalışmış. Bu da trenin üstünde yürüyor. Oğlum insanları parmaklıyorlar ha. Yerinde duramıyor insanlar. Vallahi yerinde duramıyor insanlar. Şimdi biraz daha fazla Rus çılgınlarına bakıyoruz. Bu fotoğraf çok ilgimi çekmedi. Bu da yine manyak. Çok yüksek bir yere çıkmış. Tamam, böyle şeyler bence artık eskidi. Modası geçti. Bak bir tane daha manyak. Aha bu güzel ama. Fake olabilir ama çok güzel. Kamerası da değişik bir kameraymış ama güzel fotoğraf yani, helal olsun. Gerçekten güzel, uzayda selfie çekmiş manyak. Uzaya çıkan ilk adam değilim ama uzayda ilk selfie çeken insanım diye geçinir. Bu da güzel, top geliyor kafasına. Ben de bunu birine benzettim şu anda. Pis Yedili'deki kıza benziyor. Pis Yedili'yi izlediyseniz oradaki kıza siz de benzetirsiniz. Pis Yedili'deki kıza acayip benziyor yani şu anda. Aa, fotoğraf niye büyüdü ki? Aha F-16. Aa F-16'yı geçtim, yanından füze geçiyor adamın.
Yanından füze geçerken fotoğraf çekilmiş. People are crazy nigga. İnsanlar cidden manyak ya. Çok kıskanıyorum. Ben de odamda sandalyemin üstünde fotoğraf çekeyim. Oh, şöyle geriye gideyim, selfie çekeyim. Olacak iş değil. Bu da o Hazreti İsa heykelinin üstünde fotoğraf çekilmiş. Senden bir tane gördük, o kadar artık o kadar heyecanlanmıyoruz. Bu manyak ne yapmış? Kilisenin üstü mü bu? Çok yüksek bir yer. Bu da çok yüksek bir yer. Ya yüksek yerler görmekten sıkıldım. Aa, bu ayıyı da gördük, tamam. Bu kadını da gördük, tamam. Artık kendini tekrarlıyor. Bir döngü oldu. Seni de gördük kanka az önce. Seni görmedik. Niye yalın ayak böyle? Düşünmek istemiyorum. Niye böyle bir şey yaptığını öğrenmek istemiyorum. Wow! Çok güzel. Aralarında en iyilerinden biriydi. Köpek balığına bakın. Bu kafesin içinde, tamam bu kesin gerçektir de poz veriyor köpek balığı yani. Bildiğin poz veriyor kameraya. Ve ayrıyetten de hani nasıl diyeyim bilemedim ama Nemo'daki köpek balığına benzemiyor mu? Nemo, tamam. Nemo'daki köpek balığına benzemiyor mu? Bak burada fotoğrafı çıktı şu anda. Acayip Nemo'daki köpek balığına benziyor bence. Neyse, zaten fotoğrafımız da bitmişti. Videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tür video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve 24 saat içinde bu videoya da 150 bin like isteyecektim az önce ha. <laughs> 24 saat içinde de bu videoya 15 bin like atmaya çalışalım. Ve henüz izlemediyseniz şurada kırmızı şeridin üstünde bir videom çıktı. Bana kim mesaj attı? Tam şurada bir tane videom çıkacak arkadaşlar. O videoya tıklayarak kesinlikle o videoya gidebilirsiniz. Hani zaten o buna tıklamanın amacı o. Onun altında da benim kafam çıktı. Kafama da tıklayarak bana abone olabilirsiniz. Videoya henüz tıklamadıysanız tıklamayı unutmayın. Çok güzel bir video diyorum. Bana inanmıyorsunuz. Bak şimdi lafım yarıda kesilecek ama o videoyu lütfen tıklar mısınız? Ben